Safirav YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Kemal. Bugün size ARMSAN R S A üç modelini inceleyeceğiz. Her zamanki gibi öncelikle kutusuyla başlıyoruz. Kutusu karton kutuyla geliyor. Gönül isterdi ki plastik kutuyla gelsin ama bu şekilde karton kutuyla geliyor. Ekstradan isterseniz para verip satın alabilirsiniz. Ama tüfeğin kalitesi zaten ARMSAN markanın kalitesi tartışılmaz. Şimdi hemen kutunun içinden neler çıkıyor ona bakalım. Evet, kutunun içinden şöyle kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Artı herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda tüfekle alakalı şöyle arıza bildirim formu var. Bunu doldurup gönderebiliyorsunuz. Onun haricinde şöyle alev gizleyeni var. Bu alev gizleyeni zaten şöyle bir koyalım, takarız. Bu şekilde şok anahtarı var. Bir de şu şekilde askı kayışı var. Evet, kutusu söylediğim gibi karton kutu. Yani şöyle de bir şey var. Şöyle bir gerçek var. Siz plastik kutuyla veya süet kutuyla satın aldığınız tüfekler, yani öyle gönderilen tüfekler zaten onun maliyeti ekleniyor. Mesela bu tüfeğin fiyatı on dokuz bin küsür lira civarında. Plastik kutuyla veya süet kutuyla geldiği zaman o kutunun maliyetini zaten firma sizden alıyor. Yani onun bilgisini vereyim. Şimdi kutusuyla şöyle vedalaşalım. Tüfeğimizi de şöyle çıkartalım. Evet, ARMSAN R S A üç modeli bu şekilde son derece şık ve çok güzel bir tüfek. Şimdi tüfeğimizin her zamanki gibi öncelikle dipçiğiyle başlayalım. Dipçik pedi sert, yani yumuşak değil. Dipçik pedi sert ama atış esnasında diyorum ya işte omzunuzu biraz ağrıtabilir ama bu tüfeğin dipçiğinde, hatta şimdi şöyle göstereyim, darbe emici bir süspansiyon özelliği var. Şu şekilde göstereyim. Mesela atış yaptığınız esnada dipçiğin bu kısmı bu şekilde hareket ediyor. Bu da atış yaptığınız esnada herhangi bir darbeyi engelliyor. Dipçik bu arada tamamen plastikten üretilmiştir. Dipçik tüpü metaldir. Herhangi bir oynama çok az yapıyor. Yani o çok sorun değil. İsterseniz bu yan tarafında iki tane tuş var. Buraya bastığınız zaman bu yanak ayarını yapabiliyorsunuz. Yukarıya aşağı indirip kaldırabiliyorsunuz. Dipçiğimiz bu arada iki kademeli. Şöyle yaptığımız zaman en kısada, ortada ve en uzunda oluyor. Gövdenin üst tarafında omuz askısı takmak için aparatımız mevcut burada. Buraya isterseniz omuz askısı takıp taşıyabiliyorsunuz. Gövdeye geldiğimizde gövde alüminyum malzemeden üretilmiş ve üst tarafında yirmi iki milim Picatinny ray var. Buraya isterseniz red dot, holosight veya dürbün takabiliyorsunuz. Mekanizma çekme mandalı oldukça sportif. Bunu çok rahat bir şekilde mekanizmayı çekebiliyorsunuz. Mekanizma düşürme mandalı da hemen direkt çekme mandalının altında. Yani bunu rahat bir şekilde çekip indirip atış yapabiliyorsunuz. Tüfeğin kabzasına geldiğimizde kabza son derece ergonomik, rahat bir şekilde kavrayıp atış yapabiliyoruz. Ayrıca kaydırmaz bir yapıya sahip. El kundağına da geldiğimizde yine el kundağı da aynı şekilde plastik malzemeden üretilmiş ve devamında namlunun hemen altında üç tarafında da sağında solunda ve altında yine yirmi iki milim Picatinny ray var. Buraya isterseniz fener, lazer veya işte çatal ayak takabilirsiniz. Tüfeğin fişek kapasitesi dokuz artı bir. Bu da şu anlama geliyor. Özellikle atıcılar için yani on tane ard arda direkt doldurup atabiliyorsunuz. Nişan hattına geldiğimizde standart nişan hattımız var. Önünde floresan aydınlatma şeklinde arpacığımız mevcut. Yani gece rahat bir şekilde atış yapabilirsiniz. Ayrıca buradan da sağ sol yukarı aşağı ayarını yapabilirsiniz isterseniz. Ama ben bu tarzdaki tüfeklerde açıkçası Red Dot veya Holosight takmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle Red Dot'la daha rahat bir şekilde, daha stabil bir şekilde atış yapabilirsiniz. Tüfeğimiz dokuz artı bir fişek kapasitesi olmasına rağmen namlu boyu altmış bir santim. Yani bu fişek kapasitesine sahip bir tüfekte altmış bir namlu gerçekten şu şekilde şık duruyor, güzel duruyor. Aynı zamanda on iki kalibre yetmiş altı milim yatağa kadar destekliyor. dört bin yüz kırk delme çelikten üretiliyor. Yani bununla, bu tüfekle, bu arada gazlı sistemle çalışıyor. yirmi dört gramdan elli grama kadar rahat bir şekilde atış yapabilirsiniz. Yani her hava koşulunda atış yapabilirsiniz bu tüfekle. Şimdi tüfeğin normalde ucunda beş numara şokla geliyor. Bu şoku çıkartıp hemen şöyle bir alev gizleyeni takalım. Bu arada e, şok anahtarı da şöyle universal. Bütün tüfeklerde kullanabilirsiniz. Yani on iki, yirmi, işte on altı kalibre, otuz altı kalibre bütün tüfekleri kullanabilirsiniz burada. Ama mesela şimdi şöyle bir şey fark ettim. Bunu kullanırken bu şekilde açması biraz zor. Çünkü magazin kapağına takılıyor. Magazin kapağını çıkardım. Yani belli bir noktaya kadar getirirsiniz. Ondan sonra döner zaten ama ben magazin kapağını çıkardım. Belli bir yere geldikten sonra şöyle elinizle çıkartabilirsiniz. Aslında hazır kapağını çıkarmışken bir de sökelim. Nasıl söküldüğünü de görelim. En azından el kundağını çıkartalım. Şöyle ilk önce el kundağının önündeki parçayı çıkardık. Ondan sonra el kundağını bu şekilde çıkartıyoruz. Sonra namluyla beraber özellikle bu alttaki parça, bu piston çok pislenir. Atış yaptıktan sonra önemli olan bu parça. Bu parçayı temiz tutmanız gerekiyor. Bu da hemen namlunun altındaki yuvaya giriyor. Namlusunu sökmesi bu kadar basit. Yani namluyu temizlemek isterseniz, mekanizmayı temizlemek isterseniz bu şekilde sökebilirsiniz. Şimdi geri toplamasına gelelim hemen. Yine aynı şekilde ilk önce namluyu oturtuyoruz. Namluyu oturturken aynı zamanda mekanizmayı da aşağı doğru çekiyoruz. Ondan sonra el kundağını Oturttuktan sonra en son olarak burayı da taktıktan sonra en son magazin kapağını taktık mı bu kadar basit. Evet. Alev gizleyeni taktığımız zaman da bu şekilde gözüküyor. Şöyle göstereyim. Evet. Yani bu şekilde biraz daha güzel duruyor bence. Tüfeğin ebatlarına geldiğimizde alev gizleyen takılıyken ve dipçik en sondayken, yani en uzun halinde yüz on dokuz santim. Ayrıca kabzeden de yukarıya kadar on dokuz santim uzunluğunda. Ağırlığına geldiğimizde de üç kilo üç yüz gram. Yani dokuz artı bir olmasına rağmen, artı full metal malzemeden üretilmesine rağmen ağırlığı gerçekten çok ağır değil. Aynı zamanda söylediğim gibi şu dipçikteki o süspansiyon olayı, yani darbeyi emme olayı, bu genelde yivli tüfeklerde olur. Yani bu özellik yivsiz av tüfeklerinde çok fazla bulunmaz ama bu tüfekte var. Yani atış esnasında şöyle gerçekten darbeyi çok güzel sünümlüyor. Evet, şimdi bu tüfeği nerede kullanabiliriz? Bu tüfek genelde atıcılar için özellikle kullanılabilir. Onun haricinde alan savunması için eğer yer probleminiz yoksa bu tüfeği alıp rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Veya işte kampa gidiyorsanız, pikniğe gidiyorsunuz, herhangi bir yerde kullanabilirsiniz. Ama bu tüfekle işte özellikle uçar av çok fazla tavsiye etmiyoruz. Domuz avında kullanabilirsiniz. Ama yine yani domuz avında ben kesinlikle cantilever veya slug namludan yanayım. Hani bu şekilde taktik tüfekler çok fazla kullanışlı olmuyor açıkçası. Evet, tüfeğimiz bu şekilde. ARMSAN R S A üç modeli. Daha yakından incelemek isterseniz İstanbul Bahçelievler'deki mağazamıza bekleriz. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlarda belirtin. Elimizden geldiği kadarıyla cevaplamaya çalışıyoruz. Veya mağazamızı arayabilirsiniz. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.